Savıma, tezime katılmayabilirsiniz. Ben sizin tezime katılmanızı zaten beklemiyorum. Böyle bir arzunun içerisinde de değilim. Şu anda halkımın büyük teveccühüyle iktidardayız. Bunun en güzel değerlendirmesini halk yapıyor. Halkım bu değerlendirmeyi bu şekilde yaptığına göre ha demek ki burada bir incelik var. Yüzde on barajını koyan benim partim değil. Biz de yüzde on barajıyla geldik. Biz geldiğimizde bu baraj vardı. Ve on altı ay üzerine biz iktidar olduk. Partimizi koyduk, kurduk. on altı ay sonra da iktidar olduk.
Bu bir gerçeği gösteriyor. Yani bu kadar kısa zamanda böyle bir parti yüzde on barajına rağmen nasıl oldu da Türkiye'de iktidar oldu? Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Gürcüsüyle, Abazasıyla, Romanıyla hepsini kucakladı. Ve yeri geldiği zaman eğer bu barajın biraz düşürülmesi gerekirse ha, onu da yine halkımızla müzakeresini yaparız ama onu size soracak değiliz. Onu halkımızla müzakeresini yaparız. Halkımızla da kararını veririz. Halkımız bize indirin diyorsa indiririz. Halkımız bize böyle devam edin diyorsa böyle devam ederiz. Kararını verecek olan yetmiş dört milyonluk Türkiye'dir. Türkiye'yi bu noktalarda yargılama gayreti içerisine girenler önce kendilerine bir baksınlar. Kendilerini önce bir değerlendirsinler. Ondan sonra da bizi yargılasınlar. Yüzde on barajını indirmek veya indirmemek demokrasiyle ilintili bir konu değildir.
I, I, I with apologies to Prime Minister Erdogan.
One minute, one minute, one minute, one minute, one minute, one minute, olmaz, one minute, one minute.
Uh, well, you know, okay. The, but, but I'm going to hold you to the one minute, please.
Sayın Peres, benden yaşlısın. Sesin çok yüksek çıkıyor. Biliyorum ki sesinin bu kadar çok yüksek çıkması bir suçluluk psikolojisinin gereğidir. Benim sesim bu kadar yüksek çıkmayacak. Bunu da böyle bilesin. Öldürmeye gelince siz öldürmeyi çok iyi bilirsiniz. Plajlardaki çocukları nasıl öldürdüğünüzü, nasıl vurduğunuzu çok iyi biliyorum. Ülkenizde başbakanlık yapmış olan iki kişinin bana önemli lafları vardır. Tankların üzerinde Filistin'e girdiğim zaman kendimi bir başka mutlu addediyorum diyen başbakanlarınız vardır. Tankların üzerine çıkıp da Filistin'e girdiğim zaman kendimi mutlu addediyorum diyen başbakanlarınız olmuştur. Ve bana sayılar veriyorsunuz. İsim de veririm. Merak edenleriniz vardır belki. Şu zulme alkış tutanları da ayrıca kınıyorum. Çünkü bu çocukları öldürenleri, bu insanları öldürenleri kalkıp da alkışlamak, öyle zannediyorum ki o da ayrı bir insanlık suçudur. İki söz söyleyeceğim.
Uh, Prime Minister, we can't start.
Bir, excuse me, bir, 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 excuse me, bir, sözümü kesmeyin.
We can't start the debate again, please. We just don't have time.
Bir, Tevrat, Tevrat altıncı maddesinde der ki, Tevrat altıncı maddesinde der ki öldürmeyeceksin.
With, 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 with apologies, we really, we, we really do need to get people to dinner.
Burada öldürme var. İki, bakın bu da çok enteresan. Gilad Atzmon, İsrail barbarlığı zalimliğin de çok ötesinde bir şey. Bir Yahudi.
I want to ask you to defer to our, to our, to our host, to our host.
Sana da çok teşekkür ediyorum. Sana da çok teşekkür ediyorum. Benim için de benim için de bundan böyle bundan böyle Davos bitmiştir.
Uh,
Daha Davos'a gelmem.
let me,
Bunu da böyle bilirsiniz. Siz konuşturmuyorsunuz.
so
yirmi beş dakika konuştu, on iki dakika konuşturuyorsun. Olmaz.
let me um, turn this over to our, to our host, uh, uh, Prime Minister. Do, do uh,
Ladies,
Professor Schwab.
thank you, thank you very much. If you, if you stay for one moment, for one minute, please.